Diğer bir şey de yani bu penis büyütme, penis kalınlaştırma ameliyatlarında neler olmaz? Yani çünkü insanların birçok yanlış olarak bildiği ve korktuğu şeyler var. Gereksiz yere korktuğu şeyler var. Neler bunlar? Yani bir defa penis büyütme ameliyatlarında ve penis kalınlaştırma ameliyatlarında şunlar kesinlikle olmaz. Cinsel fonksiyonlar bozulmaz. Penis ereksiyon kaybı olmaz. Duyu kaybı olmaz. Ve kısırlık, yani üremeyi engelleyen bir şey, bunlar kesinlikle olmayan şeyler. Neler olabilir? Her ameliyatta olan şeyler olabilir. Nedir? İşte kanama, enfeksiyon, dikiş açılması. Bu tarz komplikasyonların her biri zaten yüzde birden azdır. Yani şimdiye kadar pek karşılaştığımız komplikasyonlar değil ama bunlar her şeyde ameliyatta olabilir. Binde bir kabarık iz olabilir, yara izi kabarabilir. Bunlar binde bir, iki binde bir nadir olabilen şeyler. Yani her ameliyatta olan ameliyat komplikasyonları, kanama, enfeksiyon, dikiş açılması, bunlar nadir olarak olabilir. Onun haricinde yağ enjeksiyonu ile ilgili bazen küçük topaklanmalar e, olabilir. Yağ enjeksiyonu düzgün yapılmazsa, bakın düzgün yapılmazsa diyorum, yani kuralına uygun titizlikle büyük şekil bozuklukları olabilir ama bunlar ehil ellerde olan şeyler değil. Onun haricinde işte ehil ellerde yapıldığında daha küçük bölgesel sertleşmeler, ufak taşlaşmalar olabilir yağlarda. Bu her türlü yağ enjeksiyonunda olabilecek şeyler. Ufak bölgede yağın ele gelmesi, böyle bölgesel topaklanmalar olabilecek şeyler. Bunlar, bunlar da çok nadir oluyor aslında. Bunlar penis büyütme ameliyatı ile ilgili genellikle olabilen komplikasyonlar.